Hoş geldiniz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Gelməyiniz bizi çox mutlu etdi. Gənclərimizin bu gözəl fuarını görməyi. E, bu gözəl fuarı gördükdən sonra nələr düşünürsünüz gənclər haqqında?
Ben aslında önce bu çalışmayı yapan e, Mavi Medya'ya gerçekten emeklerine sağlık dilerim. E, Kerkük'te e, bu tür çalışmalar çok azdı. Yapıldığında da e, gençlerimizin taka ve potansiyelleri ortaya çıkıyor ki demek ki her alanda, sanat alanında, resim, fotoğraf, kitap, müzik her alanda birçok iyi potansiyele sahipti bizim gençlerimiz. E, bu çalışmalar bir toplumun aslında sanat demek bir toplumun fikir düşüncesini, potansiyelini yansıtmak demektir. Bunu da burada görmek, bu insanları burada görmek, bir araya gelmekleri, e, kaynaşmaları, sanat alışverişinde bulunmaları, fikir alışverişinde bulunmaları bence e, hem gençlerimize, hem Kerkük'ümüze, hem toplumumuza büyük katkısı var. Burada bulunmaktan çok mutluyum.
Biz də sizə də buradan bulunmağınızdan çox mutluluq duyarıq. Gənclər gələcək haqqında düş düşüncələriniz nələr olur?
Gençler e, bakın e, öncelikle de fikir düşüncelerine yatırım yapmaları gerekir. E, dünya eski dünyadaki kolay değil, zordu. Her gün bir ayrı bir farklı bir şey ortaya çıkıyor. Demek ki e, bu yeni teknolojiden, farklı şeylerden bir yarış içerisindedir insanlarımız. Bunu adapte olup özünü daha e, geliştirmesi gerekir ve bunun için de kendisini çok yorması gerekir. Yani hiçbir şey dünyada kolay kolay elde edilmiyor. Dolayısıyla bu e, ilerleme, hızlı ilerlemeye de yönelik e, çok büyük çaba harcamaları gerekir. Genç e, daha doğrusu kitaba okumağa, özünü geliştirmeye ve özünü en iyi şekilde yatırım yapması gerekir.
Çox sağ olasınız gəlib bizi qırmadığınız üçün. Çox sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.